İyi akşamlar. Megap günlük grafik. Megap'ı e, yani en son ne zaman yayınladığımı hatırlamıyorum. Üyemiz istedi. Ama biz bunu dört yetmiş civarlarına ben geleceğini de düşünüyordum. Daha önce üyelere açık bir videoda anlatmıştım. Sadece üyelerin izleyebildi. Oralara geldi. Kıramadı yani orayı. E, kuvvetli bir destek oldu. Geleceğini bekliyordum ama yani onu şey söyleyeyim, hani destek olup olmayacağını bilemezsiniz. Yani kuvvetli, ne kadar kuvvetli bir destek olacağını. Kıramadı. E, orada toplandı moplandı. Günler geçtikçe şimdi yukarıya doğru tekrar ufak ufak başladı Megap. Yani ilk direnç alanını bugün geçmiş, beş otuz civarlarını geçmiş oradan. Olumlu bir hareket içine girdi. elli günün üstüne çıktı. E, doğrudan beş lira alınabilir önemli destek olarak. beş liranın altına sarkan bir hareket belki görünümde biraz bozulmaya yol açabilir. beş liranın altına sarkmadıkça, ki arada beş yirmi de alınabilir. Çok uzak dediğin diyen varsa beş yirmiyi de alabilir, onu söyleyeyim. beş yirmi ve beş lira desteği olarak takip edebilirsiniz. iki gündür hacı, hatta iki gündür değil aslına bakarsanız bakın on yedi, on altı on yedi Kasım'dan beri bir tık bir tık böyle artmaya başlamış hacimler. İki günde bir iki gündür de yoğunluk var hacimlerde. E, güzel yani bir alıcı var. E, o da e, gayet iyi bir görünüm olduğunu düşünüyorum e, o görünümünde. Herhangi bir sorun yok. Yukarıda altıya bakarız. altı altı on bandına bakarız. E, eğer bu akım devam ederse. Şimdi ara dirençler var. Onu söyleyeyim. Hani yakın zamanda bir beş seksen var. Orayı da aklınızda bulundurun. beş seksen üstüne çıkıyorsa muhtemelen artık piyasa biraz daha altı altı on o kısma yoğunlaşabilir. Orayı da aradan atıyorsak açıkçası e, yedi lira ve e, biliyorsunuz yedi kırkta burada bir boşluk var. Bu yedi yedi kırk boşluğunda biraz daha piyasa belki o tarafa doğru e, bir strateji kurabilir. Dolayısıyla dirençleri de böyle takip edebilirsiniz Megap'ta. Tabii şunu söyleyeyim, hani e, olur ya bir şey olur, taban açar, bilmem, yani borsanın bin tane hali var, sadece Megap'ta değil de öyle bir haber gelir ki falan filan. dört yetmişin altına gitmiyorsa yani burada da korkacak bir durum yok. Yani bu dört yetmişte demek ki bir alıcı var derim. Devamlı geliyor alıyor orada da. Bir birisi var kesenin ağzını açmış derim dört yetmişe düşmedikçe de kendi adıma söyleyeyim. Hani e, öyle bir pozisyonda olsam çok umursamam dört yetmiş. Aa, orası kırılıyorsa işte o zaman dert. dört yetmiş kırılıyorsa. Yok demek ki o alıcılar sattılar malı, e, yürüdüler gittiler. Piyasadan çekildiler olarak yorumlayabilirim bunu. Kendi adıma söylüyorum. O zaman biraz daha aşağıda artık dört otuzlara doğru bakmak gerekebilir. O yüzden yani o kısım e, bence en önemli kısım. Şu an çok uzak pozisyonlar değiller. Onun için söylüyorum. altmış altı R S I tekrar kuvvetli bir alana girmiş. Güçlü, güzel bir görünüm R S I açısından, M A C D açısından da gayet olumlu bir görünüm var. Yani gayet tutarlı yükselişle göstergelerin durumu. Herkese iyi akşamlar.